Sans, Sans kalk.
Ne oldu dostum?
Bir insan yeryüzünden yer altına düştü.
Gerçekten mi? Oradan bir kemik falan mı alacağız?
Şakaya zaman yok.
Hadi ama bu gerçekten kemik kırıcıydı, kabul et. <laughs> Peki yine başlıyoruz.
Yeter. Yer altına hoş geldin.
Nasıl düştün?
Etrafına bir baksan.
Bizi ara.
Görmedik insan yüzü.
O yüzden iyi ki düştün.
Bir insan yakalandığında canavarlar görünce popüler olacağım.
Hey Papyrus, sapıklaşma.
Hadi ama Sans, ben istediğimi yaparım.
Pardon ama kardeşim biraz çatlak.
Sen de sadece tembelsin.
Ne derse de bana sökmez.
Bir şakadan sonra işim burada biter. Biz canavarlar en berbattır.
Bizle uğraşma omurgasız tür.
Sen...
Biz senin azminle bağlantı kurduk. Çünkü bu canavar motivasyonu. İnsanlar bize ihanet etti ve bir gün yeryüzüne döneceğiz. Hepsinin ihaneti boyunca ortaya çıkardım tüm sonuçlar. Asıl canavar kim ki bunu düşün. Bu hikaye kemiklere kadar.
Gerçekten mi Sans?
Ne?
Nakaratın sonunda bile bir kelime şakası. Sen gerçekten akıllıca.
Teşekkürler Kardo.
Yer altında yalnızsın.
Biz söyledik.
Çıkmak da iyi Sanslar.
Savaşmaktır.
İnsaf edebilirsin.
Ya da toza dönüştür.
Ruhun saf kötülük mü?
Ya da sevgi.
Ben muhteşem Papyrus yenilmem için meydan okuyorum.
Bulmacanla insanı bir tece.
Haklısın Sans, bu onu yorar. Gel bir dene sıcak bir spagetti.
Tadı aynı bir pasta gibi.
Yeter Sans, illallah ettim.
Kıkırdak bu çok kırıcıydı.
Biz senin azminle bağlantı kurduk. Çünkü bu canavar motivasyonu. Ben bu TSM'in, bu da suç ortağım.
Ya seviyorsan o da verdim söz.
Sestin zaman sen de delireceksin. Hatta
Çiçeklerle konuşabilirsin.
kim?
Gerçek canavar onu bir düşün. İşte bu bir kemik hikayesi.
Bir gün muhafız olacağım yakaladığımda, ama bu neden zor?
Kaktüse de gelelim. Kardeşim çok iyi kalpliydi. Çizelgeler aklımda. Zıfontun da fazlası var. Buradan gitmemiz için ihtiyacımız olan tek şey senin ruhun. Şaka yaptım, kimseye söyleme. Zaten çok sıkılmıştım. Aşağıda yer altında.
Sen yalnızsın.
Biz sadece söyledik.
Kemiklendin.
Hapishane çürüktür. Canavar nedir nedir?
Çocuklar korkuyorlar.
Hoş geldin. Çok sürmez. Bulmacalar bizi tökezletmez.
Bu işler sanırım böyle yürümez.
Özel atım devreye girer. Beni yalnız bırak.
Biliyorsun ki ben ustayım.
Ama bir tane daha şaka istemiyor musun? Biz senin azminle bağlantı kurduk. Çünkü bu canavar motivasyonu. Hikayem çoktan bitmişti zaten. Ruhunu sat ve tekrar hakim.
Her zaman gözüm senin üstünde. Sen gittikte burası iskeletti. Kim gerçek canavarmış onu düşün. Bu hikaye bir kemik hikayesi.